Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Olay çevresinde gelişen edebi metinlerde kalmıştık. Bunlardan ilki anlatmaya bağlı edebi metinlerde. Biliyorsunuz iki ayrılıyordu. Anlatmaya bağlı edebi metinler ve göstermeye bağlı edebi metinler olmak üzere arkadaşlar. Ee, ilki romanla başlayalım. Arkadaşlarım romanın tanımı şudur. Roman yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları yer, zaman ve kişilere bağlı olarak ayrıntılı bir biçimde anlatan uzun eserlere roman denir. Eğer arkadaşlar biz yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları yer, zaman, kişilere bağlı olarak kısa bir biçimde anlatırsak bunun ismi ne oluyordu? Çok güzel. Hikaye oluyordu. Hangi kişiler vardır arkadaşlar burada? Olay var, kişi var. Bu anlatmaya bağlı edebi metinlerin arkadaşlar olay çevresinde gelişen anlatmaya bağlı edebi metinlerin olmazsa olmazı ve zaman var. Tamam mı arkadaşlar? Bunu çok iyi bileceksiniz. Neler varmış? Olay, kişi, yer, zaman. Bunları çok ama çok iyi bilin. Arkadaşlar neler vardır işte? Serim, düğüm, çözüm, bildiğiniz kompozisyon yazarken arkadaşlar bunlar giriş, bu gelişme, bu da sonuç bölümüdür. Ee, aslında onlardan da hiçbir farkı yoktur. Burada bir soru var arkadaşlar, hemen çözelim. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Türk Edebiyatı'nda roman Tanzimat döneminden sonra görülmeye başlar. Doğru. Mesnevi destan ve halk hikayeleri Tanzimat'tan önce romanın fonksiyonunu üstlenen türlerdir. Doğru. Roman türünün dünyadaki ilk örneği İspanyol sanatçı Cervantes'in yazdığı Don Quixote'dur. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Bilim ve teknolojiyle gelişmeleri ele alarak gelecekle ilgili çıkarım yapan romanlara tezli roman denir. Hayır arkadaşlar, buna tezli roman denmez. Tezli roman başka bir şeydir. Bu da arkadaşlar ilk roman olan Don Quixote'dan kısa bir e, örnek vermiş. Şimdi geçelim. Bakın arkadaşlar, burada Çalıkuşu romanının kahramanları Kamuran ve Feride'yi koymuş değil mi? Gördüğünüz gibi bunun dizisi de çekilmişti herhalde bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar baktığımız zaman konularına göre romanlar, sosyal romanlar, töre romanları, tarihi romanlar. İçeriğinizi çok bilmenize gerek yok arkadaşlar. İşinize yaramaz. Ee, psikolojik tahlil romanları, macera romanları, polisiye romanları. Ha, bazı şeylerin ilkini bilelim. Mesela e, burada arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet adlı kitabının edebiyatımızdaki ilk polisiye roman olduğunu unutmayın. Tekrar ediyorum. Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet adlı romanının edebiyatımızdaki ilk polisiye roman olduğunu unutmayın arkadaşlarım. Bakıyoruz sonra İzlanda e, egzotik roman da var arkadaşlar. Fantastik roman var. Bilim kurgu romanları var. Biyografik romanlar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların dışında evet otobiyografik romanlar var. Tezli romanlar var arkadaşlar. Bakın öne düşünce bir tezi savunmak için değil mi? Nehir romanları var arkadaşlar.
Bunlar mesela edebiyatımızdaki önemli nehir romanlarıdır. Bakalım. Küçük Ağa Küçük Ağa Ankara'da Firavun İmamı Tarık Buğra'nın. Bozkurtlar Bozkurtların Ölümü Bozkurtlar Diriliyor Nihal Atsız'ın. Panorama bir Panorama iki Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Ölmeye Yatmak Bir Düğün Gecesi Hayır Adalet Ağaoğlu'nun. Baba Evi Avare Yıllar Dünya Evi Orhan Kemal arkadaşlar. Önemli romanlarındandır, unutmayın. Arkadaşlarım şu ilkleri bilin, mutlaka birin karşısına çıkar. Ee, ilk çeviri roman Telemak Yusuf Kamil Paşa tarafından Fransız sanatçı Fenelon'dan çevrildi. İlk yerli roman Taşık Talat Tevfik Naat Şemsettin Sami'nin. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal'in. İlk tarihi roman Cezmi Namık Kemal'in. İlk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in. İlk köy romanı Karabibik Nabizade Nazım'ın. İlk psikolojik roman Eylül Mehmet Rauf. İlk psikolojik roman denemesi Zehra Nabizade Nazım'ındı değil mi arkadaşlar? Evet. Bunun ikisini karıştırmayın. Batılı tekniğe uygun yazılmış ilk roman Mavi ve Siyah Halit Ziya Uşaklıgil. İlk büyük Türk romanı Aşk-ı Memnu Halit Ziya Uşaklıgil. Zaten Halit Ziya Uşaklıgil'e biz modern romanın babası diyorduk, unutmayın. İlk otobiyografik roman dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Mektup tarzında yazılan ilk roman Mutallaka Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. İlk tezli roman Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Kurtuluş Savaşı'nın ilk romanda Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ilk olduğu için arkadaşlar bunları söyledim size, bilginiz olsun. Evet, ilk olma özelliğine sahip değildir diyor. Çöz, çöz, çözelim hemen soruyu. Bu ilk edebi roman, bu ilk köylü romanı, bu ilk tezli roman, bu ilk psikolojik roman. Bu da e, hiçbir şey yok dedik. Hemen de geçtik. Arkadaşlar buna bakalım. Aşağıdaki romanlardan hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklı yazılmıştır diyor. üç İstanbul, Cezmi, Devlet Ana, Şu Çılgın Türklerin hepsi tarihi anlatırken Fatih Harbiye bireyin iç dünyasını esas alan eserleri anlatmıştır arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hikayeye geçtik arkadaşlar. Az önce söyledim. Hikaye neydi? Hikaye gerçekleşmesi mümkün bir olay, yer ve zaman kişileri belirterek kısa yazılardır. Roman uzun yazılardı. Hikaye kısa yazılardır arkadaşlar. Hikaye kendi arasında biz ikiye ayırırız arkadaşlar. Birincisi olay klasik hikayedir. İkincisi arkadaşlar durum kesit hikayesidir. Olay tarzı hikayelere Maupassant tarzı hikaye deriz. Durum tarzı hikayelere Çehov tarzı hikaye deriz arkadaşlar. Buna neden olay tarzı hikaye denmiştir? Olay ağırlıklıdır. Olay anlatır. Buna neden durum tarzı hikaye denmiştir? Herhangi bir durumu anlatır. Arkadaşlar bu da neden Maupassant tarzı denmiştir? Fransız yazar Maupassant ilk örneklerini verdiği için. Buna neden Çehov tarzı denmiştir? Fransız yazar Çehov ilk örneklerini verdiği için. Şunu unutmayın. Türk edebiyatında Maupassant tarzı öyküleriyle tanınan Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay'dır. Ee, Türk edebiyatında durum kesit öyküleriyle tanınan arkadaşlar Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık'tır. Bunu da bilmeniz sizin için yeterli arkadaşlarım. İlkleri yine unutmayalım. Bakın ilk hikaye denemesi Müsameretname Emin Nihat Bey. İlk yerli hikaye Letaifi Rivayet Ahmet Mithat Efendi. Batılı tarzda yazılmış ilk küçük hikaye Küçük Şeyler Sami Paşa'da Sezai. Bakın hem ilk küçük hikaye hem de Küçük Şeyler isminden zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Evet.
Ee, anlatmaya bağlı edebi metinler arkadaşlar üç e, bakış açısı var. Bakın belki karşısına çıkabilir. Hakim ilahi, gözlemci müşahit, kahraman kişinin bakışı. Arkadaşlar hakim bakış açısında kişilerin zihninden geçenleri, ne yaptıklarını, ne yapacaklarını, gelecekte neler yapabileceklerini, hırsızlık mı yapacak, arsızlık mı yapacak, ne yapacaksa yapacak. Bunu arkadaşlar anlatıcı bilir. Ee, onun için her şey kontrol altındadır. Onun için hakim ilahi tanrısal bakış açısı denir. Gözlemci müşahit kişinin de arkadaşlar hiçbir şey yapacağına karışmaz. Sadece gördüklerini söyler. Ne yaparsa yapsın Allah'ından bulsun. Ben sadece bakarım anlatırım der arkadaşlar. Başka hiçbir şeye karışmaz, bunu sakın unutmayın. Kahraman kişinin bakış açısına baktığımız zaman arkadaşlar anlatıcı metnin içerisinde yer alan kahramanlarından biridir. Olay birinci tekil şahıs ben kişiyle anlatılır. Ben yaptım, ben ettim, başıma bunlar geldi, beni üç kişi kovaladı tarzında yazılan arkadaşlar hikayelerdir. Bunu da unutmayın. Geldik arkadaşlarım masala. Masal anonim halk edebiyat ürünlerindendir arkadaşlarım. Gerçekleşmesi mümkün olmayacak olağanüstü olayları yer zaman belirtmeden anlatıldığı edebiyat türüne arkadaşlar masal denir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylar anlatılır arkadaşlar. Az da olsa şiirsel tarzda söylenir. Günlük hayatta karşılaştığımız cin, peri, cev, dadı, ejderha gibi arkadaşlar olağanüstü olaylar vardır. Olayların geçtiği yer belirsizdir. Masallar belli bir zamanda geçmez. Zamanlar belirsizdir. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, de, e, işte develer teller iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken falan filan. Ee, evet böyle. üç, yedi, kırk sayılar arkadaşlar sıkça kullanılır masallarda. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın e, döşeme, başlangıç, olay, asıl ve dua bitiş bölümü olmak üzere üç bölümden oluşur. Bir varmış bir yokmuş, gökten üç elma düşmüş gibi durumlarla biter. İç secilere, iç uyaklara sıkça rastlanır arkadaşlar. E, masallar arkadaşlar iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış ayrımı çok bellidir. Çünkü masalın sonunda iyiler daima kazanır, kötüler de daima kaybeder. Bunu da bu şekilde arkadaşlarım unutmayın. Bilginiz olsun. Evet. Bakın ne diyor? Bak evladım diyor. Bu kel aynak diyor. O da diyor ki ayıp oluyor bey baba diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, burada neden böyle bir örnek olabilir, vermiş olabilir? Şundan dolayı böyle bir örnek olmuş, vermiş olabilir arkadaşlar. İnsan özelliği kazandırılmış hayvan, bitki ya da cansız varlıkların kahraman olduğu ve okuyana bir ders vermeye amaçlayan masalsı manzum hikayelerdir. Fable'da arkadaşlar cansız varlıklar konuşturulur, hayvanlar konuşturulur. Bundan dolayı teşhis ve intak sanatı arkadaşlar kullanılır. E, Fable böyle ortaya konar. Onun dışında diğerlerinin masalla aslında çok çok bir farkı yok. Neden? Çünkü ahlak, ibret dersi vermesi, öğüt vermesi, çocukların eğitilmesi yine masalda da olan şeyler. Yine arkadaşlar serim, düğüm, çözüm, giriş, gelişme, sonuç ve öğüt bölümleri bulunur arkadaşlarım. Hint filozof Beydeba'nın yazdığı, bunu unutmayın arkadaşlar, Panch Tantra. Arapça çevirisi yani Kelile ve Dimne fabul türünün ilk örnekleridir. Bunu unutmayın.
Kelile ve Dimne fabul türünün ilk örneği olduğunu, Yunan'da Ezop arkadaşlar Fransız La Fontaine Batı edebiyatındaki fabullarıyla tanınır. Türk edebiyatında fabul türünün ilk örneği on beşinci yüzyılda Harname adlı mesneviyle arkadaşlar Şeyhi tarafından verilmiştir. Şinasi ve Tevfik Fikret edebiyatımızdaki batılı anlamda ilk fabul yazarlarıdır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Evet, geldik şimdi manzum hikaye arkadaşlar. Yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olayın kişi, yer ve zamana bağlı olarak nazım şeklinde hikaye edilmesidir. Arkadaşlarım bakın burada ne var biliyor musunuz? Ben size bunun örneğini diğer videolarımda okumuştum da. Burada yapı olarak şiir. Kafiye var mı? Var. Ölçü var mı? Var. Adam hece ölçüsüyle yazmışsa hece ölçüsüyle yazmıştır. Aruz ölçüsüyle yazmışsa aruz ölçüsüyle yazmıştır. Ama burada dikkat edeceğiniz bir yer var. Bir şey var. Adam şiirle hikaye anlatır. Geçen akşam eve geldim dediler. Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Nesi varmış acaba? Bilmeyiz oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Keşke ben evde olsaydım. Esef ettim vah vah. Nerede sopam kız? Çabuk ol. Gecikirsem kalırım. Beklemeyin zira yol. Hem uzun hem de bataktır. Daha alakalınız. Teyzeniz geldi. Değiliz biz yalnız. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şiir on numara. Yapı on numara. Ama adam hikaye anlatıyor. Hikaye. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Manzum hikaye diyoruz. Bunu da sakın unutmayın. Evet arkadaşlarım. Halk hikayesi on altıncı yüzyıldan itibaren edebiyatımızda görülen aşk, sevgi, kahramanlık gibi hikayelerdir. Mesnevi beyit ve konu sınırlaması olmayan, her beytin kendi arasında kafiyeli olduğu arkadaşlar. Ee, e, ne, ne diyelim ona? Türdür. Divan edebiyatı bölümü ürünüdür. Destanlar arkadaşlar bir milleti derinden etkileyen savaş, afet, kıtlık, felaket, göç, kahramanlık gibi gerçek olayların mitolojik ögelerle süslenerek anlatıldığı uzun e, manzum ürünlerdir. Bunu da bu şekilde bilmenizde fayda var arkadaşlarım. Evet, göstermeye bağlı edebi metinlere geldik. Burada bir ara verelim. Buradan sonra yine arkadaşlar devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.